Merhaba sevgili gençler, videomuzda kazanım altı testinin sorularını çözeceğiz. Öğretmen notuyla başlıyoruz gençler. Ne demişiz? X karenin katsayısı bir olan ifadeyi tam kareye tamamlamak için sabit sayı x'in katsayısının yarısının karesi olmalıdır. Yani sabit sayı x'in katsayısının yarısının karesi olmalıdır. Bundan bahsetmiştik. Şimdi kullanacağız. X kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır. X'in katsayısı olan eksi dördün yarısı ne? Eksi iki. Eksi ikinin karesi nedir? dörttür. Şimdi burayı dört yapmak için ne eklemem lazım? üç eklemem lazım. O zaman eşitlik bozulmasın diye diğer tarafa da üç eklemek zorundayız. Bakın her iki tarafa da üç ekledik. Bu taraf ne oldu? X kare eksi dört x artı dört. Bu taraf ne oldu? üç. X kare eksi dört x artı dört nedir? X eksi ikinin karesidir gençler. Eşittir üç diyor. X eksi ikinin karesi üç ise iki tane durum var. Biri x eksi iki kök üçe eşit olabilir. Diğeri ise x eksi iki eksi kök üçe eşit olabilir. Buradan ne gelir x? Kök üç artı iki gelir. Buradan ne gelir? Eksi kök üç artı iki gelir. O halde çözüm kümemiz kök üç artı iki ve eksi kök üç artı ikiden oluşmaktadır gençler. X kare artı altı x artı iki. altının yarısı ne? üç. O zaman üçün karesi olmalı. X kare artı altı x. üçün karesi dokuz. dokuz olması için buraya ne eklemem lazım? yedi. Artı yedi artı iki diyorum. Bu tarafa da tabii yedi ekliyorum ki eşitlik bozulmasın. Ne oldu sol taraf? X kare artı altı x artı dokuz. Zaten istediğim de buydu. Eşittir yedi. X kare artı altı x artı dokuz x artı üçün karesidir gençler. Eşittir yedi. Neden x artı üçün karesi diye bir peşin hükümlü oluyorum? Bakın çok basit. Burayı ikiye böldüğümde ne geldi? üç geldi. O zaman diğer terim üç olacak. X artı üçün karesi olacak. X artı üç eşittir kök yedi olacak veya x artı üç eşittir eksi kök yedi olacak. Dolayısıyla buradan x kök yedi eksi üç gelir. Buradan ise x eksi kök yedi eksi üç gelir. Yani çözüm kümemiz kök yedi eksi üç ve eksi kök yedi eksi üçten oluşmaktadır. Geldik üçüncü soruya. Bir tarafın sıfır olması gerekiyor. Bakın sol tarafa atıyorum. X kare artı altı x eksi iki eşittir sıfır. Şimdi çözmeye başlayacağım. Eksi altının artı altının yarısı nedir? üç. Karesi dokuz. dokuz yapmalıyız. dokuz yapmak istiyorsam burayı ne eklemem lazım? on bir. on bir buraya ekledim. Diğer tarafa da on bir ekliyorum.
Ne oluyor bakın burası x kare artı altı x artı dokuz. Burası ne oldu? on bir. X kare artı altı x artı dokuz. Zaten altının yarısı üç demiştik. Direkt burası x artı üçün karesi geldi diyebiliriz. X artı üçün karesi on bir ise x artı üç kök on bir olur. Ya da x artı üç eksi kök on bir olur. Dolayısıyla buradan gençler x kök on bir eksi üç gelir. Buradan ise x eşittir eksi kök on bir eksi üç gelmiş olur. Yani çözüm kümesi kök on bir eksi üç ve eksi kök on bir eksi üçten oluşmuş olur. Böylelikle gençler kazanım altının da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.